Sağol normalde bunu enişten yapar ama işteydi o. Ben de dedim kim var bizim boşta gezen avare, işsiz güçsüz benim torunum Aykut'um yapar dedim sağol geldim. Hangisine bastın bunları? Kendiliğinden gitti kanallar. yok. Gece televizyon, kumanda, priz aralarında konuşup örgütlendiler mi ya? Ne bileyim bu? O anne o tuşu teşhis etmen lazım hangisi? Rahat ol babaanne seni göremezler. Şimdi onlara bak ve televizyonu bozanın hangisi olduğunu hatırlamaya çalış. Bakayım. Valla bilemedim ki elma soyuyordum ben o an. Çok hatırlamıyorum. Renkli olan olabilir mi? Daha önce TRT1 değiştirmek, uydu frekansı bozmak, sahte volüm tuşulum gibi çok sabıkası var. Hah tamam. Al şunları. Bir milyonuncu kez yapman gerekeni anlatacağım sana. Sağdakinden televizyon açıp bire basacaksın. Soldakinden de kanal değiştireceksin. Bu kadar. Başka bir bundan şey yok. değiştiriyorum kanalı. Böyle. Hah işte bu kadar ya bravo. Al bundan. ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliği Fahri Doktor adı. Ah buyur. Bu da senin. Yumruk sahnesi. Tamam. Evet kayıt. Gelsin yumruk. Kal öyle. Kestik. Kır bileği. Dök şimdi. Bak bunu dök dök dök. Bol dök. Bol ya. Gider göstereceğiz. Tamam hocam. Bol dök. Okey. Tekrar kayıt. Kestik. Çok güzel. Bir izleyelim. İzleyelim bir bakalım. Çok iyi. Çok atacım. Şahane oynamışsın. Tekrar çekmeye gerek yok. Bugünlük paydos. E, muhasebeyi bildirin. Efekt için 1000 dolar harcarık. Hadi. Pavyona. Dilan ne haber? Çok memnun oldum. Sonunda tanışabildik Cihan. E senin bu hayırsız sevgiline kalsa hiç tanışamayacağız. Allah'tan edeceğiz. benim sevgilim düşünceli. Hmm. Ya aşkım. Hmm. E, kahve içelim mi? Kahve getirdim bu arada ben. Ben kettle'a çoktan su koydum. Kaynasın içeriz. Ömürüm bak onu da düşünmüş ya. Tabii hmm. ki düşüncem aşk. aşkım. <laughs> Aliler nerede kaldı? Alileri bir arayayım ben ya. Sen önce aradım, yoldalarmış zaten. Ha, aradın mı? Süpersin. Her şeyi Yapış düşünmüş sevgilim ya. Hmm. Ha bu lavabo ne tarafta? Ben çok sıkıştım da gidip iki dakika ya. Ah, aşkım lan, iyi misin? La oha ne yapıyorsun? Ah, ah, değil ya, ben gidiyorum şey yap, ya. Kalkamıyoruz şu anda. Lan, ah. şey, lan Oğlum köpek gibi kitlenmesin. Oğlum bir şey yapsana. Sen, o, ha, tamam ne <laughs> yapayım kaynar su dökeyim oğlum ya. Allah'tan kız kettle'a su koymuş yoksa var ya sıçmıştınız Aşkım benim bunu bile düşünmüş ya Gel buraya hmm. lan, çık. Kapı mı lan bu kız Alttan kitlemiş hala üstten kitleme derdinde Ben de gidiyorum zaten Sapık mısınız nesiniz ya Şu anda Alaska'nın en soğuk yerindeyiz Bacalarımızın içinden geçen Noel babayı aramaya geldik Bugün lanet olası canlı yayın rekorunu kıracağız Diyeceğim ama kimse izlemiyor yayını Dur bir çevireyim kamerayı What the fuck bu ne lan atanamayan Power Rangers gibi? Lan Richard! Lanet olsun bu neyin kafası? <laughs> Jesus Christ! Şu anda geceleri yargıcıyım. <laughs> büyük baba? Lanet olsun telefona büyük babam girdi. Neden böyle oluyor? Telefon yedinci el olunca böyle oluyor. Telefonun içine herkes giriyor. Bu da annen herhalde. Selam anne. Hava soğuk. Hart giyin oğlum. Za! Za! <laughs> Gel lan gel şaka yaptım gel. Telefondaki benim. Bırak da işimizi yapalım Jack. Ulan avradına waffle diye meyveli lahmacun yedirdiklerim. Babanız kolon burada Amerika'yı keşfetti. Siz hala Noel babayı bekliyorsunuz. Boşuna bekliyorsunuz gelmeyecek. Gelecek. Bak geldi ne vereyim oğluma? Ne vereceğim bana? Beyin vereyim istiyorsan çünkü kafan %95 jöleden oluşuyor. Ulan <laughs> ne oluyor ne bu <laughs> Efendim dün hesabınızı gizlediniz ya. İnsanlar girmeye çalışıyor. Tamam, hesabı açın girsinler. Arkadaşlar yavaş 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 yavaş. Buyurun efendim. bir arkadaşım etiketlemişti. Sayfanızı stalklayıp çıkacaktım. Hay hay buyurun. Teşekkürler. Beyefendi buyurun. Sen kimsin ya? Alın bunu keşfetten gelmiş bu iyice gezdirin sayfayı takip etmeden çıkmasın yani. Buyurun DM kutunuz doldu taştı mesajlara yetişemiyoruz Kimseye görüldü atılmayacak Bugün unfollow istemiyorum Engellediğim hesaplar ne durumda? Efendim dediğiniz gibi kodese kapattık Günde iki fasulye bir tane kuru üzüm veriyoruz Yarım saatte bir de kırbaçlıyoruz efendim Dün yaptığımız reklamın ödemesi yaptı mı? Evet efendim güzel kaç takipçi kaybettik? Efendim sen de mi reklama başladın? Piç deyip takipten çıkanlara özel ücretsiz rehabilitasyon ve beyin emarı kampanyamız işe yaradı Üçünden ikisi vazgeçiyor gitmiyor Güzel ben kaçıyorum haberleş Hanımefendi buyurun hoş geldiniz. Videoya üç arkadaşımı etiketledim çıkıyordum ben. Üç arkadaş Benimle evlenir misin? Oh, ama anne. Tehlikenin yani pardon sevginin farkında mısın? Bu ödül almamız <laughs> başlamak istiyor. Her çocuğu loko lokomati. Makiniz geldi yanıma. Dedi. çocuğu. çocuğu. Yılın en çok parmakla gösterilen sanatçısı Alena Tilki. Geldim ki Çavani, Başi, Brok Kısa bir anektarla başlamak istiyorum. Padişah demiş ki sen misin o dipsiz kuyuya taş atan? O da demiş ki yani Leyla o sen olsan bari. Bunu neden anlattım bilmiyorum ama büyük halde bu da her gece bana anlatır. Aslında ağlamıyorum gözüme biraz panten kaçtı. Buradan beni kıskanan geçmişini fondötenle kapatan kızlara sesleniyorum. Aleyn acılık kazanacak. Geçen fanlarımdan biri beni aramak için Müge Anlı'ya çıkmış. Tehlikenin yani pardon sevginin farkında mısınız? Bu ödül almamı sağlayan Rachel ailesine, Abraham Tatsese ve Acun'a teşekkür ediyorum. Ben ne izliyordum ya? Nasıl yani? Bir ara bir reklam girdi. Ben ne izlediğimi unuttum ya. Karnım da acıktı zaten. Tamam yemek hazır sayılır zaten. Heh. Heh. tamam hazırsa çıkalım. Nasıl? E nasıl? Kendi başına hazırlanması uzun sürüyor. Biraz yardım et istersen. İki saat oldu tamam, ya. Çocuklar da gelsin gerisi. Ali! Nerede? Uyuyor mu hala? Geldim geldim. Kaçta geldin lan sen eve? Sabah altıda geldim baba erkendi. La! geç doğru sabah altı erken oluyor. İki saat daha erken gelsen döverdim. Çünkü o geceye giriyor. Yani. Oğlum tebrik ederim. Babanın bagını bulmuşsun. Baba, ya bir şey isteyeceğim. Of ya ne her şey baba baba kızım. Bebekken ilk anne dediniz diye 20 yıldır gönlümü mü almaya çalışıyoruz. Ne yapıyorsunuz baba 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 her şeye? Yeter anne demeye devam edin. Ben kimseye kırılmadım. Devam. Makyaj seti alacağım da kredi kartını verir misin? Kızım sen niye bizim yaptığımız şeye kendi yorumunu katıyorsun ya? Ha? Ben boşuna kızımın remixi demiyorum bunu en son telif atacağım sana olacak bak. Verin kıza parayı alsın işte nedir yani? Lan kes çalış da sen ver kardeşine. Hıya kafama ne vuruyorsun ya? Ya oğlum biz de adetten de çalışmayan şeye vururuz. Black işte Mesela 585'i mi bekleyelim yoksa izban mı? Hangisi? 585. İyi bekleyelim. Ama tekrar soruyorum. 585 mi izban Bak o zaman 585'ten metro oradan izban yapacağız. Evet. Bilek işte Böyle güzel çaylık vardı abi problem yok. Ama böyle böyle çaylık var da problem da sergi taşırken yuvarlandı da düştü daha sonra çayı verirken ambara soruyor da 150 kilo yok da e çaylık problem da yuvarlandı sergi gitti 20 da böyle güzel çaylıkta çalış var sabaha kadar problem yok kir durda para da istemiyor ama böyle yamuk yumuk çaylık var da hep problem da yomiye 200-250 TL yemek da içinde böyle güzel çaylık herkes yapsın bu çaylık çayeli çeçeva da var da büyük koy yukarı doğru çıkıyorsun arabayla da yukarı bırakır merdivenden aşağı indi böyle çaylık var koşuyorsun da koşuyorsun bak maraton 1-2-3 koşuyorsun güzel çaylık var sağ ol teşekkür Şimdi tiktok videosu çekeceğim <laughs> O neydi girl tiktokuna da videona da get the fuck off my home <laughs> Hop hop the hop the hop the rank Lanet olsun çok iyisin adamım yarın gel 50 kuruş olarak işe başla Hey ya Father tiktok videosundayım şimdi faturayı sana vereceğim komik bir şeyler yap Aaa çok gelmiş <laughs> Şimdi ben bu donkeyin üzerine neden çıktım niye çıktım Ördünüz yürüdüm ve çıktım şimdi de atlıyorum Hop çok komiğim. Hayda driverımın direksiyonu yok. Vay canına öndeymiş. Kiliseye gideyim. Komik oldu mu canısın? Çok komik oldu Jason. Büyük babamla birer tane şugur attık. <laughs> komiyim ben komiyim. Komiyim komiyim. Her gün TikTok videosu çekerim. Çekerim. Komiyim komik olmalıyım. Komiyim komiyim. Kimin wifi'si bu? Benim wifi'm bitine koyun. Az de kendinize bir internet alın. Değiştirmedim şifre. Can bakan, Oradan çek. İki arabayı oradan çekmeye geliyorum. He he hadi. Bir an evvel çek. Adıl bir ara da bu araba yıkat ya. Leş gibi kokuyor ya. Abla o zaman sıfır kokusu gidiyor arabanın. Hayır ama at mı taşıyorsun, zengin mi taşıyorsun belli değil ya. Ama sıfır kokusu giderse o zaman bir anlamı kalmaz. Belli oluyor mu bu arabanın sıfır oldu? Olmaz mı? Sıfır, sıfır elden aldım. Peki oldu. ben sana daha önemli bir soru soracağım. Bu arabayı benim nakit parayla aldığım asla kredi çekmedim belli mi? Abla sen naylon torbayla gittin aldın bu arabayı. Herkes biliyor bunu. O köpek aç köpek meyakıbe de öğrenecek bunu. Herkes bilsin. Geri zekalı üç günlük araba kiralamış sanki ben bilmiyorum. Abla. Götünün bokuyla bana, ya, bana yarışma açıyor. Sen kimsin benimle yarışıyorsun ya? Yol gidenin at binenin abla boş ver. Başka. Bu ne böyle iki buçuk lira araba almış buraya koymuşlar. Ya ben gel bu bir fakir insanlarla aynı yere araban fark ya. Çek fazla. Misafirliğe geliyorsunuz. Almışsınız üç tane meyve. Bakarsınız gözlere bunun içine ki götürdüğümüz meyveleri kat et bize servis de yiyelim. Madem onu gitseydiniz, kendi evimizi aldı, götürseydinizleri de, yeseydinizleri de, ha? Bir sessizlik oldu içeri, beni mi Ne neydi? Götürüyorsunuz bana ananası, bu ne de bu nasıl bir şeydir? Ben bunu pazara gördüm bir kere, adam dedi ki, pazarda ananası aldırdım. Dedim ki, ula kim kime ananasını saldırdı de. Bu nasıl yedirilir onu da bilmem ben. He, eh, böyle bir rezillik var mı ya? Böyle bir rezillik var mı? Götürüyorsun üç tane portakal, üç tane muz, bir tane ananas. Yani gelin bunları buraya yiyeceğiz, uçacağız. Ne anladık misafirlikten? Allah günah yazmaya harap. Hadi sileğe bak. Hep hormon ha. Ha bu da çile kolumu. Araya al daha tuş diye. Ha. Ne tat var ha. Ne, ne bir şey de ne bir şey Ne Tetsun böyle çandımı zor tutmuşum. Ha böyle karşıya hastaneye getirip iki tane serum taktıracaktım mu ki amca sakinleyeceğim. Çöpek. Şerefsiz karı. Oraya Kur'an okunuyor. daha yedisi çıkmamış. Sen diyorsun oraya ki ne zaman bu kata gidilecek mallar bölünsün ölen ölmüştür toprağa gömülmüştür. Terbiyesiz rospi. Dedim ulan kendimi tutup diyecektim ha ula, ula dedim naife. Sen kimsin diyecektim ha dayım bugün seni boşarsa sen en